Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İbn Malik'in Elfiye'de belirttiğine göre muttasıl bir zamirin fiilin sonuna bitişmesi onun müteaddi olduğunun alametidir. Dolayısıyla ka'adehu, celesehu şeklinde lazım fiillerin sonuna muttasıl bir zamir normalde bitişemez. Ancak İbn Malik'in ifadesi şöyledir. Alametul fi'lil muadda en tasil ha. Evet, müteaddi fiilin alameti sonuna bir ha'nın ya da bir hu zamirin fark etmez bitişebilmesidir. Ancak gayru mastarın, yani mastar, mastara dönecek olan bir zamir. Gayru mastar yani mastara dönecek bir zamir hariç. Çünkü eğer bir zamir mastara dönerse o zamir, o muttasıl zamir lazım fiillerinde sonuna gelebilir. Mesela şöyle bir cümle kurabilirsiniz. Hazel ku'ude, mesela önümüzde birisi belli bir şekilde oturmuş. Hazel ku'ude ka'attuhu emsi. Hazel ku'ude ka'attuhu dersiniz. Dolayısıyla evet, lazım fiillerin sonuna muttasıl zamir bitişmez. Ancak bu zamir mastara dönen bir zamir olmaması gerekir. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhil merci'u vel ma'ab.